Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Geldik o büyük geceye. Vedaların, duygusal anların yaşanacağı geceye geldik. Öncelikli olarak şunu sormak istiyorum. Sesim yayına gidiyor mu? Bir ses dönütü verir misiniz lütfen? Spikerimizin yayını sese, e, chat'e geliyor mu? Bununla ilgili bir hemen chatten bana dönüt verirseniz çok sevinirim. Akabinde yayınımıza geçelim. Süper, harika. Çok teşekkür ederim. Evet, artık Trendyol Süper Lig'in son maçındayız. E A F C yirmi dördün son iki maçını oynayacağız kariyer modu anlamında. Challengers Ligimizin katılımcıları netleşiyor. Duyuru postuna çıkacağız yakında, merak etmeyin. Çok beklediniz biliyoruz. Fenerbahçe son maçını kazandı. Beraberlik yetmiyor, kazanmak zorundayız. Galatasaray'ın şampiyonluk ihtimali kalmadı. Beşiktaş'ın şampiyonluk ihtimali kalmadı. Ya kazanıp şampiyonluğu alacağız ya da Fenerbahçe on yıllık hasreti bitirecek. Bakalım neler olacak. Rakip Samsunspor, kadrom ayarlıydı diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Çok uzatmadan maça geçeceğiz. Geçmeden evvel görüntüm yok. Benim şu an kendi YouTube'umda görünüyor. Hocam sizle alakalı bir sorun olduğuna inanıyorum. Öyle zannediyorum. Bende bir görüntüsel problem olmuyor. Ee, ben bazen ekranda duruyorum. Dondu zannetmeyiniz lütfen. Ben böyle bazen hareket ettiririm onu. Ee, geçtiğimiz yayınla ilgili olarak geçtiğimiz yayından bazen tabii doz aşımlarımız olabiliyor. Doğanhisarspor'a söylediklerim hakkında bir kez daha burada sizlerin huzurunda özür dilemek istiyorum. Biraz maksadını aştı belli noktalarda. Evet, üçlü dizilişte çıkıyor Samsunspor. Santra diyoruz. Ben Sanal Spiker, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli dostlar, maçımız başlayacak. İşte Aksa Sigorta Sincan Stadyumu Süper Lig kupasını almak için hazır. Fenerbahçe kazandı. Çevirdi kulağını Ankara'ya. Bakalım Süper Lig'i kim kazanacak? Dahası bu akşam bir de Ziraat Türkiye Kupası final maçı olacak. Samsunspor'un santrasıyla maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Dev randevu başladı. Stamenic, Neverton, Süleyman, Süleyman, Süleyman hala top onda, kayarak arkadan bir müdahale. Sarı kart çıktı. Satka, Lubomir Satka sarı kart görüyor. Samsunspor'da Marco Reus geldi. Benim de bir kaleyi düşünesim geldi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Var mısınız? Şöyle. İki buçuk bar buradan döndürür o topu. Ben o kanaatteyim. Bismillah diyerekten. Tam üç bar vurdum. Bir de buraya vurdum. Oy kaleci son anda. Oy oy oy. Marco Reus de gole yaklaşıyor. İşte Murat Hoca üst üste beşinci Süper Lig şampiyonluğunu istiyor Sincan Futbol Kulübü. Bugün burada kazanmaktan başka şansı yok Ankara ekibinin. Neverton, Marco Reus.
Ayna, Ayna sıyrılamadı. Bir korner daha kullanacak Sincan Futbol Kulübü iyi savunuyor alanını Samsunspor. Şu ana kadar geçiş şansı veremedi. onuncu sıradalar. Onların da bir Avrupa şansı yok. Düşmekle ilgili de bir çekinceleri yanılmıyorsam yok ama tabii ki onlar da lige iyi bir final yapmanın hedefindeler. Neverton çok iyi vuramadı Neverton. yedinci dakikadayız. Ankara'da henüz gol ya da gol sesi çıkmadı. Benim takım nerede? Bir çıtır ofansifi alalım. Bu kadar geride olmaları hayır ve alamet değil. Emre Kılınç. Van Drongelen. Uzun bir pas. Ayna ona müdahale etti. Batshuayi'ye gelmedi. Hadi be. Şimdi Emre Kılınç aldı. Stamenic. Müthiş bir pas arası. Açtı kendini kanada doğru. Sağdaki büyük boşluğa. Süleyman'ı kaçırma düşüncesi anlaşamadılar. Savunmada şu ana kadar iki takım da fena işler çıkarmıyor açıkçası. Aynaola bastı, aldı bu topu. Batshuayi. Batshuayi'den Süleyman'a. Süleyman dokunamadı. Uzun kaldırdı rakip savunma. Yine Batshuayi. Cenk'in orada ne aradığını düşündüğümüz dakikalarda bir orta geldi ama çok açtı içerideki oyuncuları. Süleyman kaleyi gördü. Vurur vuracak, vurdu kaleci. Bir küçük diziliş ayarı yapalım. Evet, yine <laughs> oyuncuların birbirlerinden haberleri yok. Asinyon oynayabilir. Royce Mert Ayna demiş. Royce Ehtiyar Kurt'u buraya alalım. Ayna kanat beke. Navy ileriye. Stamenic buraya. Aynen böyle Navy ile Adegbenro'yu da değiştirelim. Ayna Adegbenro telepatisini bozmamış olalım. Böylece kadroyu bir toparlayalım. Defans defansa dönmüş olsun. Yine paslı çıktı Ankara ekibi Adegbenro. Adegbenro kaleyi gördü, vurdu yine kaleci. Neverton. Orta geldi, savunma karşıladı. Süleyman. Girdi ceza sahasına, ortayı da kesti iki kişinin arasından, haliyle vuramadı takım arkadaşı. Şimdi Samsunspor adına bir kontra şansı mı? Hayır, Stamenic var orada. Çok basit bir şekilde aldı topu ama kötü kaybetti Olayna. Olayna. Şimdi tabii hücuma aldığımız için biz de üçlüye çektik. Olayna. Batshuayi düşündü Olayna ama Batshuayi zamanında hareketlenmedi o bölgeye.
Bu arada bir sıyrılış. Kaleci Navas. Gole izin vermiyor Keylor Navas. Samsunspor'un ilk şutu yirmi yedinci dakikada geldi. Süleyman iyi kapattı rakibine, orta şansı vermedi. Şimdi tek pas, hızlı çıkma şansı olabilir mi? Batshuayi'ye yine bir pas denemesi. Batshuayi kaçıramıyor Sincan Futbol Kulübü oyuncuları. Savunma arkasına bir sızdırsalar evlere şenlik pozisyonlar izleyeceğiz ama bir kayarak müdahale denemesi. Şimdi Süleyman kattı topu önüne. Süleyman iyi sıyrıldı. Orta geldi içeriye doğru kaleci Okan Koçuk çıktı. Engelledi bu topu otuz birinci dakika. Hala gol yok Ankara'da. Marco Reus. Aynadan harika bir bilek hareketi. Orta geldi. Batshuayi! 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 Hayır, offside. Olacak iş değil. Bayrak kalktı. Pozisyonu izleyeceğiz. Ayna muazzam orta. Aynı güzellikte vurdu Batshuayi ama yarı otomatik offside teknolojisine takıldı. Olacak iş değil. Çok şık bir gol güme gitti gerçekten. Endirekt serbest vuruş Okan Kocuk kullanacak. Kısa çıkmasını engellemek adına ince bir ayar çektik. Okan da zaten topu kainatın öteki ucuna gönderdi. Keylor Navas. Uzun çıktı o da. Batshuayi indirdi. Faul kararı var. Batshuayi'nin faul yaptığını söylüyor maçın hakemi. Dakikalar otuz altı. Batshuayi basamadı rakibine. Savunma müdahale etti, aldı topu. Asinyon. Şimdi Süleyman'a. Süleyman. Süleyman içe doğru gidiyor. Arkadaşlarını bekledi. Batshuayi. Batshuayi! Michy Batshuayi! Bir olmaz. İki olur. Bu olmaz. Bir sonraki olur. Michy Batshuayi. İşte o kutsal müzik. Tex Avery çalıyor Ankara'da. Zorladı, kanırttı, kanırttı, golü buldu Ankara temsilcisi. Hem de gol kralıyla, golcüsüyle Michy Batshuayi ile. Bu sezonun en unutulmaz isimlerinden de özür diliyorum, konuşamıyorum. F C yirmi dört oyun içerisinde en unutulmaz isimdi bence. İsimlerden biriydi ya da Batshuayi. Michy, Golman, Batshuayi gerçekten golün her çeşidini attı takımı adına. Hani alırken çok tereddüt etmiştim, yalan yok. Almoez Ali'yi takasla verip hani üstüne bir de para verip almıştık o zaman için. E, insan haliyle bir Neverton sanıyorum o topu kaptırdı. Neverton geldi rakibine basmaya. Asinion yine rakipte kaldı, olacak iş değil. Çıkaramadı o noktada Ankara ekibi. Marco Reus. Batshuayi. Ters tarafta Marco Reus'u düşündü. Marco Reus'un önünde de iyi bir boşluk var. Reus gidiyor. Reus sevdiği açılardan aldı o topu Reus. Der Capitano kırk beş artı dört. Der Capitano aklını aldı Samsunspor savunmasının. En kritik anlarda hep o vardı. Ki yorgun da olsun oynayacak. Burada bir kupa kalkacaksa o kaldıracak. Anlatabiliyor muyum? Hatta kontrolünü de sağlayalım. Bir yandan takım yönetimine bakarken Hummels'te kalıyor. Aynen Hummels'te kalmış. Hadi buyur, kaptanı değiştiremiyoruz. Olacak iş değil. Yani sebep ne ki? Kaptanı neden ben veremiyorum? Mesela. En saçma olayı. Ha, roller. Kaptanı veremiyoruz. Olacak iş değil, Hummels'te kaldı <laughs> kaptanlık. Peki yapacak şu Hummels oyundan alırız bize, ne yapalım. Biraz sonra maçın sonlarına doğru unutmazsam Hato'yu sokarım yerine. Adek Benro çok yorulmuş. Japon çocuk girsin yerine oyuna, bir de onu deneyelim. Batshuayi'nin santrası Stamenic. Süleyman. Süleyman'dan iyi slalomlar. Süleyman verdi pasını Neverton'a. Navy. İçeride kimse yok. Navy bekledi. Kesti ortasını. Savunma aynı o seken topu topladı. Stamenic'e şut izni gelmedi. Samsun savunmasından Navy aldı. Sıyrıldı. Kaldırdı kafayı içeriye doğru orta. Savunma karşıladı. Atak devam edecek. Jeong Sangmin gitti topladı kanatta topu. Bir orta. Nereye kestin Sangmin? Allah seni Sangmin diyoruz. İkinci kırk beş dakikaya da etkili başlamak istiyor Sincan Futbol Kulübü. Ritim kaybetmeden, hız düşürmeden. Hani Ersin Korkut diyor ya, ritim kaçıyor ağabey. Sol tarafta Limnios. Ya Samsun'un hiçbir oyuncusunu bilmiyormuşum. Onu fark ettim. Holise aman aman çocuklar. Navas. Holise çevirdi arka direğe. Neyse ki toparladık savunmayı. Aman aman hiç gerek yok. Çok basit bir gol yedik. Olacak iş değil. Golü kim attı onu da bilmiyorum. Fark bire iniyor. Golü kim attı o da meçhul. Kara diyor, Aytaç Kara mı acaba? Samsun'da mıydı Aytaç? Bilmiyoruz tabi. Batshuayi santrayı yaptı. Fark bire indi. İşte iki farklı olayların burada ekmeğini yiyoruz açıkçası.
Hummels, Batshuayi, Navy, Neverton. Neverton aldı, kanattan ilerliyor. Neverton. Neverton çizgide, orta, arka direğe, savunma karşıladı. Şimdi aynaya. Kaleyi gördü, vurdu kaleci. Aa, ola ayna. Roy Sanchez öneriyor. No no diyoruz. İkinci oyuncumuz dibimizdeymiş zaten. Verdik Neverton'a, yapsın bize şovunu, sever o. Sever o böyle organizasyonları. Kaleci Okan çok tetikte. Okan Kocuk. Yine Neyve aldı. Şaşırtacağım bu sefer Samsun savunmasını, şaşırtamadım. Marco Reus sıyrılamadı oradan. Her zaman da şaşırtacağız diye bir şey yok da bu kontra hoş olmadı. İndireceğim mecbur. <laughs> Ya. Olacak işler değil. Neyse ki out'a gitti. Bir de kart yiyeceğiz burada. Sarı olmasını umut ediyoruz. Evet, sarı kart çıktı. Teşekkürler hakem. Takım yönetimi. Bakalım ne durumdayız. Yorgunluklar artmış. Neverton. Bellingham. <coughs> Özür diliyorum sizlerden. Elhamdülillah. Marco Reus. Ee, Sanchez. Hato'da Hummels yapalım. Kaptanlık Cenk'e geçsin. üç değişiklikle daha dokunuyoruz oyuna. Neverton'u ikinci yarı mı sokup çıkartmıştım ya da maç başı on bir miydi acaba? Şu an onu düşünüyorum. Neyse, yapacak bir şey yok artık, çıktı. Cenk Özkaçar. Aman, aman Cenk, aman diyeyim. Şurada çıkar ayak. Yani yapmayalım işte şu top kayıplarını. Az kalsın az önce yiyorduk. Sola doğru açtı kendini Dimata. Bir pas. Vur abi. Oralarda penaltı veriyor hakem. Job Bellingham sıyrıldı rakibinden, içeri kat etti. Bellingham ikincisinden de sıyrıldı gidiyor. Bellingham. Job Bellingham. Klas, kalite, beceri, öngörü, ön bilgi dolu bir gol. Job Bellingham farkı tekrar ikiye çıkardı. İşte o kutsal müzik. Job Bellingham. Ankara yıkılıyor. Üst üste beşinci Süper Lig kupası geliyor hem de. Üst üste beşinci. beş yıldır içmeye su bile vermiyor ezeli rakiplerine Sincan Futbol Kulübü. Süper Lig'i kastı kavurdu. beş yıldır, beş sezondur. Hani bir bardak suyu bile esirgedi rakiplerinden. Gerek zira, ziraatte de dörtte üçü var. Onun da beşte dördüne çok yakın. Bu takım gerçekten kupa gördüğü zaman durmuyor. Şampiyonlar Ligi'nde talihsiz elendi temsilcimizdi. Fakat yapacak bir şey yok. Önümüzdeki yıl zaten artık Türkiye'de olmayacak. Haklarını yurt dışına taşıma kararı aldı.
Bir şut Keylor Navas. Örümcek adam iş başında. Umuyorum chatte değerli misafirlerimizin yayınında bir aksaklık yoktur. Aman Eric Sanchez iyi sıyrıldı rakibinden. Eric Sanchez de çıkıyor. Sincan Futbol Kulübü. Bellingham ters kanada indirmeyi başardı topu Süleyman'a. Süleyman. Süleyman sıyrıldı. Batshuayi'ye geçmedi. Avantaj da kaybolduğu için faul de çalmadı işin kötü tarafı maçın hakemi. Dakikalar yetmiş dokuz. Jobe Bellingham bir de geldi. Top çaldı. Pas arası yaptı. Allah'ım bu adam neler yapıyor. Biri bu adamı durdursun. Ya da durdurmasın tabii ki. Evet, yine bir L bir sorunsalım baş gösterdi. Neyse ki tam savunmada bitti o sorunsal. Hallettik. L biri bazen algılamayabiliyor ya da bilmiyorum. İşte yani farklı gamepad olunca bazen alışmak. Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi kapının kilidini mühürledi. Michy Batshuayi o kupa Sincan'ın dedi. Konuyu tartışmaya kapattı Michy Batshuayi. Gol kralı taraftarına koştu. Böyle bir sevinç yok. Ankara bayram yeri. Ankara coşuyor. Yeni sezon, yeni hikayeler öncesi. Michy Batshuayi. Tabii Sangbin'in böyle ilmik bir pası var orada. Onu da es geçmemek lazım. Nokta atışı bıraktı kendi gitmeyip Batshuayi'yi kaçırdı. Batshuayi de bir golcü nedir? Nasıl olunurun bir küçük böyle tanıtım amaçlı dersini verdi. Savunma hala top söküyor. Olacak işler değil. Böyle bir konsantrasyon yok. Ha bu dün neredeydi acaba bu? Ha, oynayabiliyordunuz yani. Hani dün neredeydi acaba bu oynayabilir tenis? Bellingham Süleyman'ı hemen ileri gönderdi. Süleyman gidiyor. Süleyman tutulamıyor. Ortayı da kesiyor. Savunma karşıladı. Bellingham indirdi. Sta Melic Okan. Yani yediği kadarını da çıkardı Okan. Evet. Çağırmaya... Aha! Hayır, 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 hayır. Neyse maç bitecek inşallah. Yani son maçı kaçıracağı bir sakatlık değil. Yeter artık gerçekten oyuncularımızın sakatlanmasından her maç yorul. Bu nedir ya? Takım revire döndü hocam. Vallahi revire döndük. Bakın sakat sakat. Değme evladım topa. Değme, boş ver. Son iki dakika kalmış. iki ayın beş ay olmasın. Orta geldi. Sangbin arka direk. Ve doksan dakika bitti. Şampiyon Sincan Futbol Kulübü Trendyol Süper Lig iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu. Y F C yirmi dörtte son sezon. Üst üste beşinci kez Trendyol Süper Lig şampiyonu Sincan Futbol Kulübü. İşte çok büyük sevinç.
Müsaadenizle bir screenshot alacağım maç sonu postu için sevinç anlarından. İşte sevinç anları, takım seviniyor. Buradan bir print screen alayım şöyle. Lay lay lay. Tepe görüntüsü yok mu bunun ya? Bunları alalım. Bunlar bizde dursun. Devam et. Ve kupa töreni. Trendyol Süper Lig kupasını kaldıracağız. Geçtiğimiz sezon bitimi kaldıramamıştık. İşte kupa. Beşinci kez bizim. Bırakmıyoruz. Türkiye'de olduğumuz sürece o kupayı kimseye yar etmedik, etmeyeceğiz. Türkiye'ye görkemli bir şekilde veda ediyoruz. Bir tanesini daha bu akşam kaldıracağız. Şampiyon Sincan Futbol Kulübü. En büyük, Türkiye'nin en büyüğü Sincan Futbol Kulübü tescilli bir şekilde. Üst üste beş yılla Galatasaray'ın elindeki rekoru da egale etmiş oluyor Sincan Futbol Kulübü. Kutlu olsun efendim, kutlu olsun. Bir yayınımız daha olacak. yirmi iki otuzda bir yayınımız daha olacak. Ziraat Türkiye Kupası'nı vereceğiz sahibine. Merak etmeyin. İşte kupa. Biz geçen sene alamamıştık bu kupayı. Yani kaldıramamıştık. Çünkü de <laughs> deplasmandaydık ve yanılmıyorsam ligin son maçından önce garantilemiştik şampiyon olmayı. Kupa bize böyle kargoyla teslim edilmişti. Eski görselli bu arada son kupayı da almış bulunduk. Bu da bir detaydır. Efendim maç bilgileri Batshuayi'dir bence de. on iki şut. altı şut zaten domine ettik maçı her anlamda. Ee, performansa bakalım. Yayını noktalayalım. dokuz nokta sıfır iki gol bir asist. Michi. Michi. Hem de gol kralı bakınız. Adetim değildir ama göstereceğim. Bakalım en iyi oyuncular vesaire kim olmuş, onları da görelim hızlıdan. Hızlıdan onları da görelim. <laughs> Dükkan bizim nasılsa. Haberler kısmından. Kare haberler.
Günay Güvenç sezonun kalecisi ilan edilmiş. Günay Güvenç tebrik ediyoruz. Ve Batshuayi otuz maç yirmi beş gol beş asistle otuz maçta otuz gole direkt katkı. Tebrik ediyoruz. Turnuvanın en iyi takımı. <coughs> Yani altın ayakkabıyı verip en iyi takıma Batshuayi'yi almamaları da ilginç bir detay. Bir de şampiyondan hiç kimse yok. Gerçekten teşekkür ediyoruz yani. Sezonun oyuncusu. Sezonun en iyi oyuncusu Michi. Michi. Bunlar post olarak gelecek. Efendim kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın.